Vurmuyor, sakin ol.
Ama vurmuyor.
Kanka çocuğu anasını sikerim bak şunun ha.
Baksana kanka amına koyayım sen az spam.
Lan sen.
Benim TD'm birlerinde.
Gel. Bekle şurayı geleyim ya.
Şey versene bir tane. Bir tane hız
Ama
Koruyorum seni, gir. Heh, tamam.
Girdim ama
öbür tarafa. Bizim claim şurada.
Asil diyor. Bir buzla çıktı ananı sikeyim diyor.
Mal orospu evladı.
Kanka.
Ez.
Kaskın gitti.
Atatürk'ünü sikeyim.
Ananı sikeyim. Benim niye patladı?
İlker repledin mi kaskı?
Sen
Kanka gram bir şey diyeyim mi amına koyayım? İnternete gidiyor her dakika.
Bu da yok mu? Düştü helal. Hadi kestin lan orada. Yırttın yırttın yırttın. Tamam öldü. Öldü o. Tamam helal. Ne? Öl artık lan. Odama bak ölmüyor.
Ya şansını sik. Bir daha gerek. Niye lan?
Abi duram yok diye kaybettim. Kanka şaka mı?
Ama Dura yiyecek kanka. Ha, atladı atladı geldi. Arka.
Atladı.
Ah helal. Çok iyi.
Helal, çok iyisin lan.